Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar 40'lı yaşlarda milyonlarca insan emekli oluyor. Diye deniliyor ki kanunen kazanılmış hakkımız deniliyor.
Evet.
Sen emekli ol, ben emekli olayım, o emekli olsun.
Evet.
Bu ülkede üretimi kim yapacak abi? Annemle birlikte emekli oldum diyen insanlar var bu ülkede. Ben kazanılmış hak olmadığını düşünüyorum. EYT'yi iktidarla ben karşı düşünüyorum. Bu ülkede milyonlarca gençin sırtına bir yük geldiğini düşünüyorum. Düşünüyorum Erhan Nacar. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi ya biz seninle dost arkadaş olabiliriz ama fikirler değişebilir. Bense senin düşüncenin tersine düşünüyorum. Yani bence yanlış düşünüyorsun Tahir. Neden yanlış düşünüyorsun? Ekonomi açısından bakarsan belki haklı olabilirsin ama Tahir, kazanılmış bir hak vardı, ellerinden alındı. Bunlar 38 yaşında, 43 yaşında emekli olacaklardı. Belki de bir ayla, belki de 3 günle EYT'liler bunu kaçırdı. Şimdi bu noktada
Mağdur yapıyorsun bak, insanları mağdur oynama Erhan Nacar. İskandinav ülkeleri de aynısını yaptı, battılar. Abi kazanılmış hak ne abi?
ya bak sevgili Tahir, bak.
Ben de Beyaz TV'den 50 bin lira maaş istiyorum. Kazanılmış hakkım vermiyor Beyaz TV bana. Ne olacak?
Abi ben hiç mağdur oynamam.
İnsanlara duygusal edebiyat yapma lütfen.
Ben gerçek bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey. Her zaman yayına geldiğimizde bu şekil bir tartışmayla karşılaşıyoruz. Abi biz seninle aynı düşünceye sahip olamayız zaten.
40 yaşında emekli olmak adil bir şey mi Erhan Nacar?
Rica ediyorum.
40 yaşında.
Tamam, bir sosyal güvenlik uzmanı olarak soruyorsan ayrıca 40 değil, 2 yıl daha düş. Kadınlara 38 yaş emeklilik, erkeklere 43 yaş emeklilik şu anda EYT ile geldi Tahir. Ama bunu sen değil, hiç kimse durduramaz bu saatten sonra. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıktı Tahir. Sen karşı olabilirsin. Benim arkadaşım da olabilirsin. Ama ikimizin bu düşünceleri farklı. Bence EYT doğru bir karar. Sayın Cumhurbaşkanı bugün ekranlarda çıktı. 28 Aralık'ta ve ben bunu 2 yıl önce söyledim Tahir. 2 yıl önce. Dedim ki EYT 2022'nin sonunda gelecek. Neden? İşte çünkü hani diyoruz ya, Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Recep Tayyip Erdoğan böyle bir adam ya. Böyle bir cumhurbaşkanı. Ben açık ve net söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı şu anda yüzyılın reformu bu ya. Böyle bir şey yok. 22 yıl sonra düşünebiliyor musun? Elini taşın altına koydu. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı alkışlamamız lazım ya. Alkışlamamız lazım. Teşekkür etmemiz lazım. Kimse bakın kurmayları bile bazıları senin gibi düşündü Tahir. EYT çıkmasın. EYT bize zarar veriyor. EYT böyle olur. Ekonomiye zararı olur. Ama son söz Recep Tayyip Erdoğan.